Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ay çocuğum sıkı tut çocuğu, ay köpeği işte kaçacak. Bir dakika, valizim açılmış arkadaşlar. Ay ha. Şimdi arkadaşlar biz yazlığa gidiyoruz arkadaşlar. Yazlığa gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar yazlığa gidiyoruz arkadaşlar. Çok saçma oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi biz otele gittik. İşte kampa gittik. Tüm tatil yerlerine gittik. Bir buraya bir, bir buraya gitmedik. Burası daha güzel. Üç katlı bir yazlık. Hadi gidiyoruz. Ay bir dakika, giremiyoruz. Ha, gittik. Evet sevgili yolcular, tren kalkmak üzere. Lütfen herkes Lütfen herkes emniyet kemerlerini takmayı unutmasın. Bana yani ben takmayacağım. Beni hep şıkıyor bu emniyet kemeri denen pislik şey. Kızım tak hadi bak. Ani fren falan yapar tren. Ay çocuğum gel kucağıma. Neyse hemen biz de kalkalım şöyle. Ay nerede bu tuş? Ay bir dakika, tuş kaybettim. Ha şurada. Gidiyoruz. Oo, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ay anne bu biraz hızlı değil mi? Ay anne. Ay kızım ya çok yavaş bu. Belki yetişemeyiz, belki akşama gideriz. O yüzden siz belki uyursunuz ya. Çok yavaş gidiyor gerçekten. Çok yavaş. Daha çok hızlı yapalım böyle böyle. Oo. Ay ay bu daha çok hızlı oluyor. Çocuklar Allah aşkına bunun nesi hızlı? Yap yavaş gidiyoruz işte.
Evet. Ay ben niye ağlıyorum? Tövbe tövbe. Evet geldik. Herkes inebilir. Bir dakika. Ay durmuyor bu. Ay dur. Ay biz niye karlı alandayız? Ay bir dakika, biz karlı alandayız. Ha tamam. Hadi Ceren geldik sanırım, gidelim. Tamam tatlım. Ay bir dakika. Ay çocuğum. Ay tövbe tövbe. Şimdi evladım tut şu köpeği. Sen, sen değil. Hı. <clears throat> Benim valizim bu. Dur. Ha, tamam. Ay bir dakika, yanlış valiz verdim çocuğa. Ha tamam. Ay çık şu. Ha tamam. Şimdi gidebiliriz. Ay para çantamızı unutuyoruz. İçinde milyonlarca para var. Arkadaşlar, arkadaşlar geldik şimdi. Hemen şu şunu unutmayalım. Ay bir dakika, biz denizin içinden nasıl geçeceğiz? Nasıl yüzelim artık. Yüzüyoruz. Ay şu şu şurada gıcık oluyorum hep. Ay para çantası ha. Buyurun paranız. Ev sizindir, buyurun. Oh, bir sürü param oldu. Tamamdır arkadaşlar. Hemen size bir ev gezdirelim şöyle. Şuradan. İşte buradan böyle. Çocuklar bir alan ayırdık. Yani bu arada dekoru biz yaptık direkt. Şöyle bir sürü yerimiz var işte. Burada böyle hani ne denir işte böyle bir yerimiz var. Burada da böyle tam benim kankam gelirse otururuz burada, konuşuruz falan. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk bir valizleri yerleştirelim şöyle.
Bu arada bakın burası böyle yatak odası. Burada şöyle uyku tulumları var. Şöyle bir sürü kıyafet getirdim, onları koyayım. Bu arada arada bir şunun gibi kıyafetler de getirdim yani. Çünkü soğuk yerlere gidebiliyoruz yani. Ay ben de havada uçuyorum resmen. Ya ben bununla uyurum ya. Pijama gibi. Ay bir dakika. Ha. Şuraları da koyalım. Özellikle şuna bayılıyorum. Tamam, şu valizi de şuraya koyalım. Şunları da hemen yerleştirelim. Ay bir dakika ya. Ha. Ay dur. Şu, şu düzenlemeyi bir yapamadım. Tamam oldu işte. Ha şuraya bir tane daha koyalım. Tamam. Şu, bakın şurada şöyle gardırobumuz var yani gördüğünüz gibi. Böyle de perdeler falan işte. Bakın burada böyle makyaj masası var. Var şöyle. Bu arada bir tek bakım aletleri var yani. Öyle makyaj malzemesi yok yani. Makyaj malzemesi olarak bir tek şu makyaj şey temizleyici, bir de şurada parfüm var. Gör Ay görüyorsunuz bilmiyorum ama evet şu parfüm var işte. Şurada da şunlar var makyaj malzemesi olarak. Bir de şurada tarak var yani. Onun dışında her şey bakım malzemesi. Şimdi salona geldik. Arkadaşlar ya salon böyle standart bir yer. Kızım insan da kucağımdan. Evet çocuklar. Ay. Tamam arkadaşlar, burası böyle sıradan bir salon işte. Burada böyle bir balkonumuz var. Şöyle istersem uzanırım. Burada bir şeyler yerim. İstersem otururum. İşte her şeyi yaparım ben burada. Şurayı da kapayalım. Bakın böyle buzdolabımızda bunlar var.
Şurada çocukların lollipopları var. İşte burada zeytinyağı, bıçak, işte neydi bunun adı? İşte karıştırıcı bir şey. Oklava. Her şey var işte. Burada mutfak adamız var. Burada mutfak malzemelerimiz, tabak, çanak işte. Kaselerimiz, çatal, kaşık, bıçak falan. Bakın burası da banyomuz. Bizim banyomuz öyle çok yok böyle süslüymüş, yok böyle bir şeymiş değil bence yani böyle. İşte burada böyle şeylerimiz var, şampuanlarımız var. Bir tane süreyim mesela. Arkadaşlar burada yerleri... Ay bir dakika. Ha, döküyordum ben en son bunu. Bu arada yerleriniz değişmiş. Aa! Diyebilirsiniz çünkü ben de videoyu durdurdum. Ama bir dakika saçlarım. Ya ben de niye şey yapıyorum ya? Banyo yapmıyorum, bir şey etmiyorum. Niye gidiyorum başıma şampuan döküyorum ya? Yıka şunu, yıka yıka yıka. Tamam arkadaşlar işte böyle bir yer. Buraya gidiyoruz, hadi bakalım. Gel sen. Ha. Gel. Şimdi son kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası çocukların en sevdiği alan. Baksanıza böyle çok güzel bir oyun odası. Şurada şöyle dolapta bir sürü oyuncaklarımız var. Şuna şöyle koyayım. Gıcık oluyorum ya, yerde durmasınlar. Ay neyse.
Arkadaşlar bu arada bunlar niye bu yerde ne kadar dağınık bir şey, bir oda diyeceksiniz. Bunlar çocuklarla arkadaşlar. Çocuklar burada arabayı yürüteceğim, yürüteceğim diye bunları yere koydular işte, yürüteceğim. Araba yürüyor. Arabayı işte anladınız siz beni. Evet, burası Asel'in odası. Şimdi hemen Asel'in kıyafetlerini yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar evin konsepti yani gördüğünüz üzere sarı mavi. Şunu şöyle koyalım hemen. Ay. Şu pijamayı da şöyle koyalım. Arkadaşlar bakın şurada Asel'in günlüğü var. Günlük tutuyor. Burada çalışma masaları, okul çantaları vesaire falan var işte. Burası da Arda'nın odası. Bakın onun da çalışma masası var. Yani çalışma masaları biraz birleşik yaptık. Bakın burada da burada onun da okul çantası var. Şöyle şöyle uyku tulumu, her şeyi var işte. Burada uyku arkadaşı. Şeyin de var. Asel'in de var şurada. Şu uyku tulumu şuraya koyayım. Tamam, şimdi bu kıyafetleri hemen yerleştireceğiz. Aslında onun biraz az kıyafeti var ya. Neyse boş ver. Tabi bir raf boş kaldı arkadaşlar. Şurada pijaması. Şunu şöyle koyalım. Burası bizim köpeğimizin Bigo'su. Canımızın içi Bigo'muzun odası. Bakın şöyle yatağı var burada. Yemeği var işte. Her şey var Bigo maşallah. Uyu Bigo. Burası yemek odası arkadaşlar. Ve son olarak burası da ya burayı pek özel göstermedik aslında. Ya burayı pek öyle işte Aa burası böyle yapalım. Aa burası böyle yapalım. Aa şurası şöyle olsun. Aa burası böyle olsun. Ya aa bunu buraya koyarsak çok güzel olur. Vay be, çok güzel olur bunu buraya koysaydık falan. Hiç öyle yani düşüncelere girmedik yani. Direkt bir böyle salıncak koyduk. Bir de şuraya meyve suyu koyduk. O kadar yani. Evet arkadaşlar, şu an birazcık sessiz oluyorum. Çünkü çocuklar uyudu arkadaşlar. Yani benim mutfak işleri vardı işte. İşimiz vardı bizim, o yüzden yani biraz geç saate kaldı videonun devamı. Hep hepinizi çok seviyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi kapat.